Dövme yaptırmaya gidiyorum.
Şey, dizi izlerken böyle şu
Burada da var. Başka nereme yapmıştık? Ha, buraya.
Orada bir yerlerde. Ha, burada var.
Ne dedi?
Merhaba, nasılsınız dedi. Seni gördüm daha iyi oldu. Dile gelirse böyle olur diye konuş. Yo. Salı akşam.
Dövmeli ve mutluyum. Size birkaç gün sonra biraz daha iyileşmiş hallerini de gösteririm. Ama gerçekten Ece dünya tatlısıydı ve o kadar yetenekli ki ve eli de o kadar hafif ki. Yani benim de biraz acı toleransım yüksek ama iyi geçti yani. Hani çok acıdığı hiç olmadı. Dediğim gibi şu an bayağı mutluyum. Evde tekrar gösteririm. Gerçekten eve gidip çocuğuma kavuşmak istiyorum sadece şu an. Burada çok çocuk var ya. Neyse ki akşam gidiyorlar gece. Gece bu basket sahası var, onda Baki salıyorum, koşuyor. Bir kedi. Merhaba. Merhaba. Ne oldu be? Peki yatmaya devam et. Peki. Özledin mi beni? Özledin mi beni? Özledin mi? Ben seni çok özledim. Ben seni çok özledim. <laughs> Tamam, ben de sıra.
Bu kısa vlogumu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sadece böyle dövme yaptırmak beni mutlu <laughs> ediyor ve mutlu olduğum bir günü paylaşmış olayım dedim. Şeyini karşılaştırayım bu arada, acı şeyini. En çok buradaki acıdı. Sanırım orası böyle kemiğin üzeri olduğu için. Sonra bu acıdı. Biraz detaylı olduğu için. En son bu kolumdaki bu en az bu acıdı. Öyle. Ve Ece'nin dövme hesabını aşağıya bırakacağım. Gidip bakın, gerçekten harika tasarımları var ki şu dışında zaten şu ikisi direkt Ece'nin tasarımı. Çok beğendiğim için direkt onları yaptırdım üzerinde oynama yapmadan. Öyle. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.